İlk videomuz. Evet. İlk video. İlk video olduğu için maç atacağız. 1 Ocak olduğunda, limit yenilendiğinde Globert is Here alacağım. Aga tarihe bir bakalım. 26 Ocak. Şimdi 31 Ocak. Ne diyorum? Şimdi 30 hesaplama yapacağım, bekleyin. Aa, tam yetiyor lan. Aa. Dur, yetiyor mu? Dur. Hesaplama yapacağım. Aa, sik. Hesaplama yaptım. Bir gün 12 saat süre kalacak. Tam 1 Ocak'ta. Yok, tam 1 Ocak'ta değil. Yani bir gün kala alabileceğim şu teklifi. Çok iyi ya. Lan, dur lan. He şu. Bunu alabileceğim. İyi. Pop pendi filan, pop mop almam. Bir 3 maç atalım. Ocak 1'de bomba bir video gelecek. Globert'i aldım diye. Çok bombastik olacak. Mr. Bombastic. Ya <laughs> of, aklıma o geldi. Mücevherim. Tamam. Of, FNAF'a başlıyormuşum. Neyse, FNAF'ı boş verelim. Şuna bir bakalım, odaklanalım maça.
A most elegant arrival.
Git bir kardeşim. Easy bro. Free. Aa, kilimi çaldı. Reis katletti ki zaten onu. Dur bir. Ölürse. Aa, Reis de aynı. Reis de aynı pin var. Ya bir ben öldüreyim bir kere Allah aşkına. Ya sıfır kill ya. Öf. Neyse, normal star hediyesi açacağız. O yandan bakalım. Uy. İlk videomuzun şerefine Cucu'nun sprey çıktı. Ya şunu bir fulllesem mük olacak. Fullleyemedim. Oo, şimdi melek kutusuyla kaos kutusu. Ha, sıkıntı. Sıkıntı kardeşim. Kaos kutusunda bir ultra yazsın bu video şerefine. Uf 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 uf. Çok iyi olmaz mıydı ya?
Guest today?
How undignified of you.
Ya bir kere de ben öldüreyim. Ah, öldürdüm. Yeah. Oh motherfuck. Ah, öldürmüş ya, sinirim bozuldu. Bir kill. Allah'tan bir kill. Bizim Edgar yine bir şey yapmamış. Edgar bir şey yapıyor.
Dignified of me.
Oh shit.
Slows, but never.
Bizim Edgar'ı bahsetmiştim. Yeah. 2 kill. Rico 3 kill. Uy.
I lead with poise.
Çok iyi tahmin ha. Bir maç daha, şunu bir 800 yapak. Şu an çok iyi gidiyoruz. Woohoo. Anam.
Conclude this
Günlüğüme bir şey yazacaktım. 9. gündeydim. Onun da bir videosunu açacağım. Ama onu atmak önemli değil. BS videoları paylaşıyorum. Neyse boş verin günlüğü münlüğü filan. Bu ne oğlum? Motherfucker. Motherfucker. Yedik. <laughs> Reis alkış atıyor.
engineering.
Motherfucker.
How undignified of me.
Motherfucker. <laughs> Hayır ya.
Know when to retire.
Edgar bir aban Dynamike'a. Edgar ne diyor oğlum? Edgar. Ne diyor oğlum? Ya bir aban kardeşim ya. Sıkıntı kardeşim. Kardeş aban Ne yaptın? Ne yaptın? Bir şey bile yapmadı.
Simply good engineering.
Reis bir şey bile yapmadın ya. Bir de dönüyor. Şu Edgar dönüyor muydu ya? Ya bir şey yapamadım ki. Reis ne yapıyorsun?
Please.
Aha sikeceğim onu, sikeceğim onu. Yeah. Kaç kill, kaç kill, kaç kill. Bak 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 bak. Reis bir şey yaptığım bile yok. Bir git, katkın da yok. Şunu bir 800 kupa yapak be ya. Of. Çok olur. Bir de kuşlar ötüyor. Kuşlar yaramaz. Salonda video çekiyorum. Bizim kuşlar konuşuyor. Allah'ım. Neyse çekmeye devam.
No shouting.
Yarın annem geliyor Aydın'dan.
I must learn to evade more gracefully.
Niye söyledim ki? Neyse.
I must learn to know when to retire.
Aa çak. Kenji'niz. Kenji vallahi sinirimi bozdun. Bir git kankam. Bir git. Vallahi bak Kenji'nin o aksesuarını alacağım. Kenji'nin bir aksesuarı var bende. Oğlum ne yapıyor Samsun Sporlu Reis? Ya.
Yarra yedik. Net yarra yedik. Bu ne oğlum? O uy! Uy! Fa. Reis. Uy, reis iyi oynuyor ha. Yarra yedik sandım. Reis orada, reis orada bak geliyor, geliyor şuradan geliyor. A orada mı? What the fuck? Aa, pusu kur pusu. Yeah. Oh, psych, psych, psych. Yeah. Ya yarra yedik sandım da. Fa.
Simply good engineering.
İyi oynayış. Uy uy uy. Bak.
Voice as the Sakura
Ya bir Kenji git Allah aşkına. Bir git ya. O ya. Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu. Boş ver, boş ver, boş ver. Gel bir oraya. Boş ver, boş ver. Boş ver. Boş ver aban aban aban. Oh yes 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 yes. Yarra yedi Kenji kudur Kenji. Kenji kudur kankam. Kenji kudurma time. Kenji kuduracak. Lan kudur. Kudur. Çok iyi. Of, Kaze 1K yapma videosu gelir mi ya? Neyse, Melek Star hediyesi açıyoruz. Melek'ten güzel bir şey çıkmasın. Kaos'tan güzel bir ultra sesi duysak. Uf. Uy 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 uy. Dur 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 dur. Güzel bir şey çıkabilir. Dur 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 dur. Allah'ım. Benim yüzümü güldür ya Rabbim. Bu videoda yüzümü güldür ya Rabbim. Lütfen. Uy ikili. En derdi ikili bak. Uf uf uf. Aa, gitme şansı var. Bir tane de güç puanı verdi. Al altını. Altın sandım. Ya şanslı olan kısmı nerede bunun? Bu video şanssız oldu. Şunu bir alak, şunu bir kasalım. Sıcak bölge yokmuş. Yokmuş ki. Aa, bu var ya. Şükür. Yeah. Globert oynamayacağım ya. Bunu oynayayım daha iyi. Bu ne? Hesaplaşma.
Uhu. Yine 5 savaş kazanacağım. 5, 4, 4, 5, 5, 4, 5, 4, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 4, 5, 4. Ne diyorum oğlum ben?
I assure you,
Of. 5 maç kazanalım. Lan! Heh, aldım. Hı.
My elegance must
Yes, yes, yes. Uy. Yeah. Ay ay shit.
Flawless.
Oğlum tek başıma bir şey yok ettim. Bir takım. Hop. Fantastico. Yok. Ben bu modda çok kötüyüm aga. Oynamam ben bunu. Ben bu modu oynamam. Ben bu modu oynamam. Şu geisha modunu filan. Abi ben o geisha modunu oynamam aga. Hayır. Abi hayır. O modu hiç sevmedim. O modu sevmedim aga. Kaçtı ya. Finx benim ağzıma eder. Abi dibimdesin, ben kör değilim. Aa. Lan. Aa, süper yanlış yerde kullandı. Bizim oğlum ne yapıyorsun? Oğlum salak mısın? Neyse. Ya salak ya. Yemin ederim salak ya. Aa. Bir karakterlerden farklı bir şey oynayalım bari. Ya bir karakter çıksın, yüzümüzü bir güldür Allah'ım ya. Aa, kayıt. Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya şunu bir alsam çok büyük olacak. Bir de şu kayıt seviyesini şey yapayım ya. 6 gıcık oldum. Kayıt 6 yapamıyorum. Ya bir de şu bok gibi ya. Bu değmez aga. Ben direkt buradan Globert'i alayım. Yok anam anam anam, şu anda değil. Globert'i alayım derken direkt alayım anlamında değil. 5 gün içerisinde yok, 5 gün sonra. Heh, 5 gün sonra. Dur bir güne bakacağım. Ha sik. Hayır.
Ha, bir sonraki hafta.
Such unruly guest today.
Boş verin siz. Beyler. Beyler mi?
Good engineering.
Ne diyorum ben? Boş verin siz. Haftaya cuma dediğimi boş verin. Ben niye orada saklanıyorum? Ben niye oradayım? Abi harbi ben niye oradayım? Reis gel.
Please, no shouting.
Vallahi yüzümüzü güldürmedin. The end mi? This is the end. Ah! Reis'e kalp attık. O da bize kalp attı. Ama ilk o kalp attı. Sonra biz kalp attık. Ne diyorum ben ya? Aban aban aban. Aa!
Learn to invade more gracefully.
Kaç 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 kaç.
Please, no shouting.
Aa, çok kötü, çok kötü. Abanmanın sırası değilmiş. Aksesuarı varmış. Kara ölüm. Kara geceler. Gecenin köründe max aklıma gelen şey. Uy, reis de şeytan Mortis. Yo, buna yarra yedirsek. Yo, yat aşağı. Selim Baba Piro yarrak olacak.
How undignified of me.
Esselamun aleyküm.
To invade more gracefully.
Abi hayır ya, hayır ya. Öf. Reis zaten öldüreceğim beni. Uy, hesaplaşmayı. Yes. Ama. Ha ha ha. Doğru.
Please, no shouting. How undignified.
Abi sıçtık ki.
Grows but never truly stops.
Oraya koyuyorsun. Kapı koyar gibi koyuyorsun.
Engineering.
O fırtınayı, fırtına mı neyse ne. Onu koyuyorsun. Sonra yarrağı yiyoruz. Yani yemez miyiz? Ya hepsi de şey ya. Bu ne oğlum? Görevlerin içine etmişiz. Ya bir başka mod. Hayır hayır. Savaş arenası olmaz. Sonra kaybedince eksi 16 kupa yiyorsun. Bir de bir bok kazandım olmadı o arenadan ya. Sinirim bozuluyor.
Such unruly guests today.
İkinci olalım, birinci olalım, üçüncü olalım yeter. Kupa kaybetmeyelim. Bir de üstün üstünlük seri var.
Good engineering.
O seri de gitmesin bari Kazeme'in olduğumu göstereyim. Kazeme'in mi? O kadar da mainlik değilim ya. O kadar da iyi oynamıyorum. Gugu gaga. Yiyecek. Yiyecek. Çok kötü yiyecek. Ay fark etti. Uy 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 uy. Soktum soktum bir tane. Abanma Edgar. Abanma Edgar. Edgar abanma. Abanma Edgar. Abanma Edgar. Yok, sinirlenmiyoruz. Sinirlenmiyoruz. Sinirlenmek yok.
Are we done yet?
Tövbe tövbe. Reis bizi hızlandırdı. Stu yani. O oynayış sence güzel mi? La!
Smooth into the fire.
Tamam iyi. İyi, üçüncü olduk. Çok güzel. 4 maç kazanacağız. 4 maç. O zaman bununla oynamayak, başka bir karakter.
Dragon Rider, pain provider.
Mecbur oynayacağım. Bir de şu kostümü alırsam. Atışları neredeyse ben de isabet etmiyor ya. Bir oynayayım. Eğer 5 kill'dan fazla alırsam. Yani 5 veya değil. Sadece 5 kill'dan fazla alırsam. Yani tam anlatamıyorum ya. Yani şey. Yani şey. Yok. Şey. Neydi ismi? Eğer 5 kill'dan fazla, yani 6 kill falan alırsam bundan, vallahi hayır hayır. Allah ne kadar iyi oynuyorsam oynayayım. Ben o kostümü istemiyorum. Ben gerçek oynayışımı oynuyorum. Da bunlar bot sayılmaz ki. Oğlum bunlar bot. Bir de bot sandığım kişi beni öldürüyor ya. Sinirim bozulur. Ya sabır. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Motherfuck yemek istemiyorum şimdi. 4 kill oldu. Motherfuck yiyeceğim. Oğlum önümde durma. Hayır, hayır. Şükür. Yes, yes, yes. Öldürme, öldürme. Yes! 5 kill sadece. Oh, 4 kill'miş. 4 kill'miş. Yes, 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 yes. Yes, yes. Çok iyi. Son 3 maç video bay bay olacak. Eğer ses kötü çıkarsa ben bu videoyu sileceğim. Çünkü gerçek oyuncular böyle oynuyor. Ses tuşunun olduğu yer. Ya ben daha çok bilgisayarım olsa, mikrofonum olsa, bilgisayarda kameramı açsam, telefondan oyun oynasam ya mükemmel olur. Reis'te Globert var. Şeye de sahip ol kankam. Yüzücü karaktere de sahip ol kankam. Lan Globert kaç gün önce geldi? Ne ara aldı lan? Oo, bu yüzden nefret ediyorum. Kazan bro, kazan kazan. Kazan derken diğer anlamda anlamayın ha. Kazan bro, kazan. Ya da kazanma, ikinciyiz. İkinci olalım daha iyi. İkinci olalım daha iyi. İkinci olalım daha iyi. İkinci olalım. İkinci olalım mük. İkinci olalım, yemin ederim ya. Şükür. Yeah! Kulübe paylaşmayacağım. Ya bir şu görev tamamlansın. Şuradan bir güzel bir chaos drop geliyormuş. Ultra çıkıyormuş. Of! Gerçinin ikinci aksesuarını alalım. Demiştim videoda. Al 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 al. O aksesuarı kullan. Bir de şunu seç. Mükemmel. Ben bunu tam tersiyle nasıl kastıysam artık yani. Şunu bir kaldır ya. Video çekerken önüme çıkıyor bir şey. Çok iyi. Çok iyi. Lan.
Say your prayers to the wall.
Allah'ım. Has. Hayır ya, hayır. Yedim. Yedim ya, yedim. Mehmet bir git Allah aşkına. Mehmet'e gözükmedik değil mi? Ben gördüm onu. Mehmet sakın orada olayım deme. Melodi var. Mehmet orada. Ben şu yükünü almıyorum ya. Al. Draco ile oynamak istemiyorum ya. Of, sinirim bozuldu. Draco bir de tek hesaplaşma. Of, delireceğim. Gelen şanssızlık ya. Abi bana bir saldır Allah aşkına, saldır lütfen. Mehmet saldırdı. Uy oğlum 6 yük hayır. Ben 3 yüküm. Tam onun yarısı. Ama o saldırı veriyor. Buradan geliyor olabilir. Sanki FNAF oynuyoruz ya. Geliyor derken.
I'll pass you. For show.
Golden Freddy geliyor. Reis yanlış adam mı? Josito öldür bir. Bakalım. Öldür. Öldür, ben öldüreceğim yoksa. Öldür. Yeah. Hesaplaşma mı? Hayır, lütfen beni öldür. Lütfen, ben kendimi öldüreceğim. İkinci olayım, bana yeter. Yeah. İkinci oldum. Yeah. Oha, 23 dakika olmuş, bitmemiş ya. Reis ooo. Biliyorum zaten Draco gıcık kaptığım bir şey. Draco git ya. Oynamayacağım seni.
You try, you buy.
Griff abi sen de ne diyorsun ya? Bu ne ya? Bu ne ki? Bu daha iyi ya. Bence.
You are going in my
Ne oynayayım, ne oynayayım ya? Şunu mu oynayayım?
Get in the thing.
Chester knockout. Ya görevim herkesi pusuda tutup öldürsem of ne kadar güzel olurdu. Herkesi pusuda nasıl öldüreceğim ki? O yemezler ya.
Work makes the dream work.
Bana bir de ate kalma. Oh man. I'm so sad bro. Abi iki kişi tarafından saldırılıyorum ya. Şunu alayım bari. Bir de 6. seviye ya. Fulleyesim aklıma gelmiyor. Burada kimse yok demek. Reis burada bütün yükleri almış. Helal. Oğlum o diğer 7 savaşçı nerede ya? Aa. Yemezler. Amber git. Psych!
You want salt with that?
Çok iyi oğlum. Bu yapmak çok eğlenceli. Hayır ya, onu yapmayacaktım ya. Of. Uy, ne ara bitti? Ne ara bitti? Ne verecek? Gözüm kapalı ha. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum ya. Video yüzümüzü güldürmedi. Al. Gidiyorum ben. Bye.